Hepinize merhabalar, ben Çınar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem kocaman bir ev hem de çok küçük bir ev yapmayı deneyeceğiz. Hemen başlayalım ama ilk önce müsait bir yer bulmamız lazım. Büyük ev için. Büyük ev uzun olmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben düz dünya yapıp hemen geliyorum, bir dakika. Evet, düz dünya yapıp geldim arkadaşlar. Şimdi hemen malzemelerimizi seçelim. Mavi çarpık kalaslar. Cam almamıza gerek var mı bilmiyorum. Bir kere şunu alalım. Çünkü e, küçük evde cam kullanacağız da büyük evde vallahi kullanacak mıyız bilmiyorum. Biz vallahi buna sığabilir miyiz? Biz bu ona bir tık daha büyük yapalım. Bak bir, birinci blok, ikinci blok, üçüncü blok, dördüncü blok. Dört bloktan ev yaptık. Biz buraya sığıyoruz. Evet. Hmm, ve bir tane daha mı küçük set ya? Biz buraya sığıyor muyuz peki? Ee, yok o kadar da değil. Neyse. Evet, hemen şu anda küçücük olacak uzunluğu da. Ama büyük evde bu kadar küçük olmayacak uzunluğu. Biraz daha büyük olacak. Hmm, evet. Şimdi küçük evimiz yavaş yavaş oluşuyor arkadaşlar. Bu arada ben bunları yaparken abone, abone olup like atmayı unutmayın. kırk yedi aboneyiz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar destekleriniz için. Biraz daha abone kazanalım lütfen. Videolarımıza hiç like gelmiyor arkadaşlar yani. Biraz şöyle vurun like'ları ya. Ücretsiz. Hadi göreyim sizi. Evet, cam. Cam. Arkadaşlar bu arada bizim aileyle ilgili bir dizi yazacağız. O dizide ben oynayacağım. Yani ben oynayan başka bir karakter oynayacak. Yani başka bir karakter oynayacak. Ben ama en son sezonlarda çıkıyorum. Neyse daha zaten gelmedi. Gelince ben size söylerim Allah'ın izniyle. Bak. Bir dakika, kapıyı buraya yapmayalım. Yam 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 yam. Evet.
Ha şunu kırmadık. Bu arada ben artık yani evlerime cam koymuyorum ama burada cam koyacağım. Bu arada ben Red Ball dördü bitirdim arkadaşlar. Bu dördüncü bitirişim veya üçüncü bitirişim oldu. Ee, kendi tablet, o oynadıklarım Red Ball dörtler kardeşimin tabletindeydi. Oynadım yani bir tane oynadım. Kardeşimdeydi. Tabii kardeşimden de gelecek arkadaşlar Allah'ın izniyle. Ya gelecek ya gelmeyecek yani işte bilmiyorum. Ama benden Allah'ın izniyle net gelir. Yani bugün veya yarın gelir diye düşünüyorum. Yani. Tam gelir demedim bakın. Camlarımız arkadaşlar o üç saniye beş saniye sonra oluşacak. beş dört bitti bile. bir saniyede oluştu. Evimizin için ne kadar sığabiliriz? Bu arada bu küçük bir ev olmadı yani. Orta boy bir ev oldu. Ama biz buna küçük ev diye diyelim. Hadi bunları da böyle çatıyı böyle yapalım arkadaşlar. Bir de hiç an, boş boşuna almayalım yani. Evet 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 evet. Şöyle. Buraya ışık koyamayacağız arkadaşlar. Veya koyacağız. Ama fener koyacağız arkadaşlar. Şöyle fener. Bunu ruh fener. Bir tane ruh fenerini alalım. Tamam. Ruh fener ne işe yarıyor? Tamam. Bu fener daha hoş. Evet. Yok. İki tane koysak yeter yani. Tamam. Tamam yani bunlar bizi aydınlatır. Evet. Yeterli. Şimdi hemen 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 büyük ev yapıyoruz. Büyük ev bir ömür sürebilir. Şaka şaka. Bulutlara kadar gitsin ama abartmayalım. Aslında büyük ev bulutlara kadar gidecekti de kafamda öyleydi. Ama dedim ki yuh yani olmasın o kadar. Zaten bulutların zaten yarısına geldik neredeyse. Bu arada ben buraya cam nasıl yerleştireceğim? Oh my god. Bir bak, bunun iki katı oldu arkadaşlar. No nap nam nam na na. Evet. Çık çık bitmiyor. Dur iki kat azaltalım bari. Aha. Biraz bir tık daha iyi yani ama uzunluğu da bayağı fazla olması lazım. Uzunluğu az olacak demiştim ama vazgeçtim.
Bu arada PlayStation'dan da Minecraft'ım var da PlayStation'dan video şu anlar çok çekmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Yani bu, bu acaba kaç metre? Tamam, bu kadar yeter. Evet, biz bir daha bunun ayaklarını yapacağız da. Oha. Abone olup like atmayı unutmayın. altı dakika geçmiş ama biz bunu yapana kadar on beş dakika geçer. Yani on beş çarpı on beş artı altı yedi oldu. yirmi bir veya yirmi iki işte. Hesaplayamadım. Oyun oynuyorum şu anda yani. Hesaplayamam da yani. Gökdelen oldu arkadaşlar. Gökdelen. Biz büyük ev değil gökdelen yaptık. Biraz daha büyük olsaydı gökdelen olacaktı yani. Evet. Şimdi buranın camını yapmak bence bir ömür sürebilir. O yüzden bunu size göstermeme ne gerek var? Değil mi? Evet, hadi görüşürüz.